Arkadaşlar biz söktükten sonra aklımıza geldi. Bari söktükten sonra toplarken bu tuşlar nasıl değiştirilir onu çekelim dedik. Şimdi bu tuşlar silinmişti. Bunun için komple direksiyonu sökmemiz gerekiyor. Bunlar ikinci eller şunlar. Şunu sıfırı şu değil bu. Şunun için komple her şeyi sökmemiz gerekiyor. Bari geriye doğru hareket ederek işi gösterelim size dedik. Fırsat bu fırsat. Şimdi şurada bir vidası var. Şu soketi takıyoruz. Taktık. Şimdi şunu yani sadece şu vida için komple direksiyonu söktük. Herhalde adamlar da bizden başkası yapamasın diye uğraşıyor. Tuşlarımız tamam. Şimdi şöyle vallahi aklımıza gelmedi. Yoksa sökerken de size gösterirdik. Osman sağ olsun. Abi bir video çekelim dedi. Şurada dört tane vida var. Burada tamam. Aha. Tamam.
Evet. Evet, bu buranın diyorsun. Hı hı. Bir de daha şuranın. Evet. Son bir de buranın şuranın da bu da arka kapağı yapışıyor işte.
Evet, onun karşı vidası da lazım.
Buranın, o buraya geliyor işte. Haydi bakalım. Şimdi vidaları taktık. İlk önce bu bobine, sargı bobininin şeyini takacağız. En son onu çıkarıyorduk. Şimdi şu arada bunu geçiriyoruz. Ondan sonra bu arada mı geçiriyorduk? Üstten mi geçiriyorduk? Şuradan. Aynen. Düz oldu. Bobinle. Şöyle. Bunu taktık. Şu alttan gelecekti. Yanlış yaptık. Bir daha açalım. Şunu alttan geçiriyoruz. Evet. Direksiyon sargısını taktık. Şöyle. Şunlar da bu arkaya geçiyor. Aynı şekilde. Tamam. Eksik bir şey yok. Soketleri taktık. Bunu taktık. Sonra direksiyonumuzu önceden tekerlerle hizalıyoruz. Şimdi evet.
Onu sökmek için şeyi göster abi.
Ne?
Şey aleti uzun olması lazım.
Uzun olması lazım yoksa direksiyonu çiziyorsun. Bir de daha iyi güç alıyor. on dört numara anahtarla yapıyoruz.
Direksiyonu.
Biri direksiyonu tutması lazım. Onu göstereyim.
Evet, şimdi dururuz.
Durdurayım videoyu.
Çekiyor musun?
Evet.
Direksiyonumuzu ters çevirdik. Soketimizi çıkarttık. Şimdi bunları böyle şöyle olacak. Şurası. Aha. Aha. Şuradan dönecek. Bu da böyle dönecek herhalde.
Nasıl söküldüğünü göster abi o şeyi. Siyah şeyi.
Siyasi böyle geri çekiyorsun. Böyle oturuyor. Sökerken de bu siyasi geri çekerek açıyorsunuz böyle. Bunu daha önce direksiyonunu kaplayan adam burayı kırmış. Yani bu işlemi tersten başa yapacaksınız.
Hem sağında hem solunda iki tarafta var.
İki tarafta var.
Direksiyonu düz tutacağız. Sonra vidaları ilk başta bunları sökeceğiz yani.
Bu işlemi tersten başa yapacaksınız işte.
Şimdi direksiyonu ters çevireceğim. Vidayı göster abi. Bu vidalardan iki tane var.
Göster buraya. Böyle diklemesine takıyorsunuz.
Buradan
Şimdi
Baştan hepten anlat önce neler yaptığımızı abi. Baştan anlat istersen.
şimdi sağ iki tarafta vidaları söktük. Direksiyonu yan çevirdik. Buradaki ve buradaki vidaları söktük.
Ters çevir.
Ondan sonra airbag ters çevirdik.
Ters çevirdik.
Şu kapağı çıkarttık. Airbag'leri söktük. Sonra airbag'i dışarı aldık. Airbag'i dışarı aldıktan sonra şuradaki vidaları söktük iki tane. Sonra direksiyonu çıkarttık. Sonra arkadaki vidaları sökerek şu tuşları dışarı aldık. Sonra arkadaki mekanizmayı taktık. Ondan sonra gerisini geri topladık.
Son hali.
Son hali de bu. Şu an çalışıyor gördüğünüz gibi. Menüye giriyoruz. Aşağı, yukarı, sağa, sola. Hepsi çalışıyor. Cruise kontrolümüz çalışıyor. Bastık. Şu an araba limitörde hepsi çalışıyor.